Ciao ragazzi, benvenuti alla mia video di recensione della Vespa G T S trecento Motosiklet Arenası. Evet sevgili arkadaşlar, Motosiklet Arenası'nın bir yeni videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Konuğumuz Vespa G T S üç yüz iki bin yirmi dört model şahane rengiyle birlikte bizlerle. Arkadaşlar Vespa bin dokuz yüz kırk altı yılında bu İkinci Dünya Savaşı da hakikaten nelere gebe olmuş ya. İkinci Dünya Savaşı zamanında uçak üretirken daha sonrasında savaşın bitmesiyle birlikte motosiklet üretimine başlamış. Şık tasarım ve ekonomik motosiklet üretim vizyonuyla başladığı bu serüvende bugün geldiğimizde yaklaşık G T S üç yüzün fiyatından bahsetmek gerekirse dört yüz bin liraya ülkemizde satılmakta. Ucuzluk kalmadı ama şık tasarımı halen mükemmel duruyor. Zaten bu motosiklette de aslında incelemede tabii ki pozitif negatif yanlarını size anlatacağız. Ama en öne çıkan yanı, bu motosikleti tercih edenlerin en büyük sebebi bu mükemmel, ikonik, retro tasarımı. Doğru mu?
Doğru.
Ben hemen motosikletin sahibi, İtalya'dan getirdik arkadaşlar. Onunla birlikte incelememize devam edeceğiz. Sevgili Enzo Valente'yi yanıma çağırmak istiyorum. Merhaba, merhaba.
Merhaba canım.
Nasılsınız?
İyilik, sağlık. Siz nasılsınız efendim?
Bu yemekler olmamış.
Olmamış.
G G M M. Bartu, canım arkadaşım, kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Vespa G T S üç yüz nasıl? Memnun musun?
Vallahi ben çok memnunum. Zaten nasıl, ne için aldığını bilirsen bir motordan mutsuz olma şansın yok.
Evet. Nerede oturuyorsun abi?
Bağdat Caddesi.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Ya aslında şunu da biraz dolduralım altını Bartu. on iki inç ön ve arka lastik çapı var.
Evet. Evet.
Yani bu ne kadar küçük olursa manevra kabiliyeti şehir içerisinde o kadar yüksek oluyor.
O kadar artıyor.
Yani bir üç yüz C C hacmi, aslında onda üç yüz C C olmadığını söyleyelim. iki yüz yetmiş sekiz santimetre küp hacmindeki bu motorla birlikte çok güçlü bir şehir içi scooter. Nasıl, performansından memnun musun?
Ani hızlanması çok iyi. Zaten en önemli şey şehir içinde o. Ani hızlanma.
Biraz öyle bir derece iki derecelik açı var ama olsun. bir, iki. Yani tabii insan şimdi aslında yüz yirmi beşlik scooterların yüz on beş yaptığı bir dünyada üç yüzlük bir scooter'ın daha yüksek süratlere çıkmasını bekler. Yani X-Max iki yüz elli falan yanlış mı yoksa bir yüz elli falan görüyor. Hani yüz yirmi ile falan stabil gidersin, yüz otuz beşte de son hızın. Aslında top speed işte düşük. Ama niye düşük? Yine bunlar hani yapılamadığı için değil, o şekilde tercih edildiği için. Ara hızlanması üç yüzlük güçlü olsun. Yani burada neye bakacağız mesela? Şöyle sağa geçelim kimseyi üzmeyecek şekilde.
elliye düştük. Mesela elli ile doksan arası burada. Açtın, şanzıman kavradı. Ölmeden tık doksana rahat rahat geldik. Buradaki amaç bu.
Seriliği, kırmızıda bir anda kalkıp herkesin önüne geçmem falan. Bunlar önemli yani çünkü bekar.
Bekar mısın? Vespa <laughs> sebebiyle <laughs> ve var değil mi hocam?
<laughs> Vespa'nın bir dikkat çekiciliği var tabii canım, var var.
Ya şimdi bunu izleyen arkadaşlar atıyorlar değil mi?
Laf atıyorlar yani, yapacak bir şey yok.
Nasıl? Titrettin beni, titrettin. Nasıl güzel, ne tatlı motor falan.
Ha, aynen aynen. Gezdirir misin falan filan oluyor bunlar yani.
Gezdirir misin? Şimdi bunları bu videoda söylememiz gerekiyor. Çünkü hakikaten en öne çıkan özelliği insanların dikkatini çekmesi. on iki inç ön, on iki inç arka jantı var. Bu tabii arkadaşlar yüksek süratlerde bir dezavantaj. Uzun yollarda, ana yollarda kolay yatıp kalktığı için ya da çukurlardan geçerken biraz dezavantaj oluyor. Tecrüben nasıl bu konuda?
Yani diyorlar böyle bir şehir efsanesi gibi ama yani ben çok çukura girdim bununla.
Diyorlar.
Tümseklerden falan da hiç böyle şey yapmadan geçiyorum ha. Öyle gaz falan kesmiyorum yani, paldır küldür geçiyorum. Daha hiç böyle bir sıkıntısı.
Uzun yola çıktı mı ona yola?
Uz- uzun yola çıkıyorum tabii canım. Hiç de yani korkusuzca çıkıyorum ya. T M'e de giriyorum, şeye de giriyorum, E beşe falan filan hiç bana mısın demiyor. yüz otuz beşi de gördüm. Zaten application'ından gözüküyor hani son hızın, ne yaptın, ne kadar yaktın falan.
He.
Onlar da güzel bu arada, şeylerini yapmışlar yani.
Tele...
Teknolojiyi de retro tasarıma eklemişler yani.
Evet, bunu söylemeyi unuttum. Hakikaten bu retro tasarımın altında aslında artık bunun teknolojiyle buluşması var. Şimdi incelemiş olduğumuz model Vespa G T S üç yüzün hangi paketi?
Süper Spor paketi.
Super Sport paketi. Bunda arkadaşlar ekran neydi diğerinin?
Süper Tech'te komple dijital bir ekran var.
Evet.
Ee, bizimki yarı dijital, yarı analog bir ekran ama burada her şeyi görüyorsun. Arayanı görüyorsun, dinlediğin müzik, telefonunun şarjı falan filan.
Peki Supertech'te olup bunda olmayan bir göz
Navigasyonu veriyor.
navigasyonu veriyor ekstra olarak.
Bunda navigasyonu şey yapamıyorsun, alamıyorsun.
Peki sen neden Supertech'i almadın da bunu aldın?
Kesinlikle renkten dolayı. Hiçbirini beğenmedim Supertech renklerini. Mat sevmiyorum ben zaten.
Evet. Hepsi mat mı?
Bütün hepsi, hepsi mat ve hiçbiri bana hitap etmeyen renkler.
Ben Bartu'ya katılıyorum.
Renk benim için çok fatal bir durum burada yani.
Başka ne vardı Süper Sport'larda renk seçeneği?
Siyah var, beyaz var, aynen.
Serto'da olan beyaz var.
İşte bu turuncu var. Altın yeşil gibi bir lansman rengi gibi bir renk var.
Ama bence en, en güzel rengi bu.
Abi en çok patlayan lollipop gibi duruyor. Yani buna ben şey yapıyorum, cilasını eksik etmiyorum ondan sonra.
Evet. Bartu sever.
Bakımını da güzel yapınca çok böyle can alıcı duruyor ya.
Tabii bu motosiklete, bu skutura ilk bindiğin anda biraz kafasının ağır olması, bir de on iki inç ön ve arka lastiğe sahip olması, çok kolay yatması insanı bir tedirgin ediyor, garip oluyor. E, çok motosiklet kullanıyorum evet ama genelde jant ölçüleri birbirine yakınken bunun bu kadar kolay bir şekilde manevra yapabiliyor olması insanı tedirgin ediyor. Ama tabii tekrar söylüyorum, bu motosikletin kasten yapılmış bir özelliği, şehir içerisinde sıkışık trafikte muazzam bir kolaylık sağlıyor arkadaşlar.
Püfür püfür gidiyoruz. Arkadaşlar Michelin City Grip lastikleriyle geliyor fabrika çıkış. Kendi rüştünü ispatlamış iyi bir scooter lastiğidir. Var mı bir şikayetin?
Vallahi çok iyi tutuyor. Gidişi, duruşu çok iyi. Yağmurda falan da sıkıntı. Yani yağmurda çok binmemeye çalışıyorum ben bunu ama.
Binmezsin abi sen. Araban da var senin.
<laughs> Yani <laughs>
Allah arttırsın. Tam bir cadde çocuğu zaten arkadaşlar.
ya o senin güzelliğin ya.
Ayakkabılardan, çoraplardan, dövmelerden. O senin güzelliğin.
<laughs>
Ben de eskiden caddede oturuyordum. Aa bu arada ben bir yıl İtalya'da yaşadım. Onu da araya koyayım. Caddede oturuyordum, sonra Zeytinburnu'na taşındım.
Evet, değişik bir geçiş olmuş.
İtalya'dan sonra da Irak'a taşındım.
<laughs> Değişik geçişler yapan bir hardcore geçişleri vardır Batuhan'ın.
Böyle, böyle geçişler oldu hayatımızda. Ön arka A B S'miz var.
Var.
Nasıl?
Güzel çalışıyor.
Güzel çalışıyor.
Güzel çalışıyor.
Şurada bir arka fren yaparız, ön fren yaparız. Önce bir arka frenle başlayalım şurada. Arkamız müsait. Bence hiç kötü değildi. A B S'nin devreye girişini çok beğendim. A B S'den A B S'ye çok fark oluyor arkadaşlar. Bazıları zız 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 zız, Yamaha'nın mesela X-Max'inde vesaire öyle. Hiç hoşlanmıyordum ama A B S'yi burada gayet kontrollü bir şekilde sonuna kadar sıkabiliyorum. Elime çok güzel bir geri bildirim veriyor. Gerçekten kaliperin diske vurduğunu hissediyorum. Bir de ön fren. Performans hiç fena değil. A B S hissiyatı müthiş. Arkam yine müsait. İkisini birden. Ya ben o frenle güzel güzel. Aksesuar olarak nelerimiz var abi motorumuzda?
Aksesuar olarak kısa cam var renkli. Bunu yeni taktım. Top case'ini, bu ihtiyaç ya. Bu çünkü sığmıyor içine ve iki kasta genelde lazım oluyor artçı için. Hani biraz önce konuştuğumuz <laughs> konulardan dolayı.
Eyvallah.
Topcase o yüzden kesinlikle şart. Bir de bugün hatta konuştuk seninle. Bu gidon ağırlıkları da top case'ten geliyor.
Evet.
Bu bayağı bir, evet bu bunun aynen, çünkü bu aerodinami alakalı bir durum muhtemelen.
Top case'le birlikte geliyor. Ha, bunu satınca bunu da satıyor. Aa, mükemmel bir şey yapmışlar.
Ben bayağı bir değişiklik hissettim. Yani motorun stabilitesi arttı.
Yani alacak arkadaşlar eğer çantayı mantayı dışarıdan alırsa, paketin içerisinde bu gidon topuzu, bu ağırlıklar yoksa muhakkak alsınlar derim.
Aynen çıkıyor. Mua- öyle bir şey değil. Bu zaten orijinal bir ürün alıyorsa bu içinden çıkmak zorunda.
Abi dışarıda da çok fazla aksesuar getiren oluyor. Onlara dikkat etsinler.
Ha, no bile. Aynen, dikkat etsinler.
Buna dikkat edin arkadaşlar.
Çünkü çok fazla araştırdım ben bunu alırken. Fiyatlar da bir abuk subuk. Ben bu motoru aldığım yerden fiyat aldım. otuz altı bin lira gibi bir fiyat verdiler bana.
Heh.
Ben bunu yirmi bir bin liraya aldım demiriyle beraber. Demiri de F A Italy diye bir markanın demiri bu arada. Orijinal, yani yan sanayi ürün ama A kalite bir ürün.
A kalite.
Bir sıkıntısı olmadı. Aksesuar olarak bunlar şart diye düşünüyorum.
Bütün aydınlatmalarımız L E D.
Şu ikisi. Bütün aydınlatmalar led. Farlar inanılmaz ya.
Başarılı mı?
Akşam inanılmaz. Kör oluyor insanlar yani, o kadar iyi bir aydınlatması var ki.
Şaka yapıyorsun. Hadi ya.
yirmi üç nokta sekiz beygir, yirmi altı Newton metre torku var.
Evet.
yirmi altı Newton metre torku yaklaşık beş bin iki yüz elli devirde veriyor. yedi sekiz bin devirlerde de yirmi üç nokta sekiz beygirini veriyor.
Evet.
Yaklaşık da yüz doksan kilo ağırlığı var. Bu verilerin hayatına yansıması nasıl?
Çok yeterli. Yani ben bunu zaten üç yüzlük alma sebebim, yani şimdi abi İstanbul'dasın, yokuşu var, artçısı oluyor. Yani şimdi bunun yüz yirmi, yüz ellilikleri, yüz yirmi beşlikleri bilmiyorum yani onları kullanmadım. Gerçi yüz yirmi beşlik skuterım da oldu. Yamaha kullandım, X-Max. Yokuşta falan sıkıntı. Yani o yüzden bunu üç yüz tercih ettim. İki kişi, ben de iri bir insanım. İki kişi falan filan yokuşta böyle e, rölantide gidebiliyorsun.
Önemli.
Yani boğulmuyor. O inanılmaz önemli bir şey bence.
Ya bir de şeyi hep söyleriz yani arkadaşlar, güç eşittir güvenli sürüş. Belli bir yerden sonra kaçış için çok önemli.
Kesinlikle.
Ha, hanımefendisindir, hafifsindir, arkana artçı almıyorsundur, ilk motosikletindir. Primavera vesaire diğer Vespa modellerine bakılabilir.
Aynen.
Saygı duyarız ama bence bu alet bu.
Ama abi ben gazı açtığımda, yani gazı açtığım anda direkt ben sekseni görüyorum abi. Hani direkt seksen, yüz direkt oluyor.
Şimdi sahil yolunda anlamıyorsun bu motorun ne kadar hızlı olduğunu. Buralarda anlıyorsun. Yol verelim. Oo, buralarda çok gayet çok iyi. Gayet çok iyi de neyse ama gayet iyi yani. Açtım geçtim. Açtım geçtim. Sağ sinyal verdi. Soluna yanaştım. Sola sinyalimi verdim. Geçtim. Kadranımız yüz kırka kadar gözüküyor. Son hızı kaç gördün abi?
yüz otuz beşi gördüm, çok rahat gördüm ve zaten application'da da gösteriyor ve gidiyordu yani. Hani limitör olmasa gidecek ama o hızlarda da böyle üzmüyor. Hani orası burası sallanmıyor, bodozlama gidiyor yani.
Evet. Şimdi Vespa alacak arkadaşların ya da sahibi olan arkadaşlara çok çok güzel bilgiler verdik. Pozitif pozitif şeyler söyledik.
Aynen.
Biraz da negatif özelliklerinden bahsedelim.
Negatif özelliklerinden bahsedelim abi.
Ya motosiklet zaten çok güzel görünüyor.
En büyük negatif özelliğini söyleyeyim mi sana?
Söyle abi.
Şu ayaklıklar, artçının ayaklıkları abi.
Heh.
Şimdi bunlar açıldığı vakit abi, artçı buraya bastığında senin abi ayağının arkasına değmeme, seni rahatsız etmeme şansı yok. Ne olursa olsun.
Hadi ya. En sevmediğim şey.
Şimdi bunun radyatörü önde. Su ısınınca abi oradan havayı bir veriyor sana. E sen de ayağını öne koyarsan abi artçıdan dolayı buram var ya çok güzel yanıyor. Sanki Harley'deymişsin gibi yani. Böyle bin üç yüzlük C C'lik bir motordaymışsın gibi. Oradan o sıcağı hissediyorsun abi.
Burada bir torpidomuz var. Torpido da keza yine Bartu'nun anlattığı gibi hemen radyatörün arkasında olduğu için içerisine cep telefonu falan konduğu zaman inanılmaz ısındığı bilgisi var bende.
Evet, çünkü yani o radyatör suyu soğuttuğu için orada bir çalışma var abi. O çalışmanın neticesinde oraya güzel bir sıcak geliyor.
İkinci dezavantajını söyledik. üç var mı? Nasıl?
Üç şey, e, abi amortisörlerden ben memnunum.
Amortisörler.
Ya bu biraz değişken bir şey yani bilemiyorum. Hani memnun olmayan memnun olmayan insanlar da var ama
Hemen Ege'yi alalım. Hemen Ege'yi alalım.
Hoş geldiniz.
Hoş.
Siz de G T V'sini aldınız bunun. Hayırlı olsun.
Bartu'nun anlattıklarına göre bambaşka bir senaryo var orada.
Sen ne düşünüyorsun abi amortisörlerle ilgili mesela?
Benim amortisörleri ben eve gidip şeye bakacağım. Acaba hani böyle gemiye yüklerken şey yaparlar ya, ezip klipslerler ya, acaba öyle bir problem mi var dedim.
Ha.
Yani ama kullandım, gerçekten Bartu'nunki daha rahat.
Allah Allah. Ya çok enteresan.
Evet, bir ona bakalım.
Modifiyelerde de yani ben hiçbir scooter'da bu kadar amortisör modifiyesi yapıldığını görmedim.
İstiyor. Ya en azından benimki istiyor çünkü şeyi yok. Sönümleme diye bir şey hiç yok.
Tıkır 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 geçiyorsun. Sert sert yani.
Şey, tüm, tümsekten geçemiyorsun abi. Uçarsın ondan yani.
Ama
O kadar sert.
Çok fazla amortisör değişiyor bu motorda ama diyebilirim.
evet, en çok yapılan modifiye.
Daha iyi yol tutsun diye. Yani çünkü o bitubolar falan filan daha sert benim bildiğim.
Tabii tabii.
Öhlins'i falan da var bu arada bunun için yapılan abi.
Bir de
Ama onlar bundan daha daha sportif
Yani daha konforlu olmuyor, daha sportif oluyor diyorsun.
daha sportif oluyor.
olduğu için daha sert oluyor diye düşünüyorum bu arada ben.
Daha iyi. Evet. Evet, daha iyi değil. Yani şehir içinde daha iyi demek değil.
Sönümlemesi değil.
Ee, değil.
Ha.
Çünkü bunun yarışını da düzenliyorlar. Aslında onlar bu arada yarış süspansiyonu.
Evet.
Çünkü adamlar yarışıyor bunlarla. Bu da enteresan bir şey.
Egzoz takanlar var.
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 Remus egzozlar falan.
Egzoz çok güzel oluyor bu arada.
Abi buna e, S I P diye bir firma var zaten, Alman. Hani öyle bir modifiye şeyi var ki yani çok bir yelpaze inanılmaz açık.
Biraz da şuradaki konforuna bakalım. Ya böyle bir dıngıl dıngıl sesler gelmiş. Kötü. Çalışma sesleri geliyor. Top case'den mi sesler geliyor? Yani dinliyorum arkadaşlar. Hemen yorum yapmıyorum. Top case'den de geliyor sanki. Böyle ufak tefek bir falan bir sesler gelmesiyle birlikte amortisör eleştirilerine katılmadığımı ifade edeyim. Bu yollara Watch S R dört yüz ile girdim. X-Max'e girdim. Bu scooter onlardan konforlu ya. Bu onlardan konforlu arkadaşlar.
Yok. Şimdi bak benim G T V'de şey problemi yok mesela bunda yaşanan artçı ile beraber bindiğinizde. Çünkü G T V'nin bu yan ayaklıkları, artçı ayaklıkları başka bir pozisyon. Ben o problemi yaşamıyorum. Yani hafif belki birazcık öne koyuyorumdur. Belki normal motordan da alışkanlık ama öyle bir problem yaşamıyorum.
Full face kask alıyor muydu bir tane?
Hayır.
Abi full face
Almıyor.
Değil.
almıyor. Açık kaskın da belirli modellerini alıyor.
Almıyor.
Yani benim açık kaskı almıyor. Yani şaka gibi gerçekten baktığında. on dört bin liraya onu da buldum.
Hocam.
Bunu abi değiştiriyorlar. Bunun altı biraz daha uzunu var.
Evet.
on dört bin lira satış etiketiyle satılıyor abi. Şaka gibi.
Vespa şey mi bu?
Hayır. Üçüncü parti bir şeyin.
Alınmaz abi, onu niye?
Yani on dört bin lira ne?
Peki ne yapıyor? Full face kask mı alabiliyor hale getiriyor?
Abi full face kaskı alıyor.
Alıyor.
Ya alıyor. Alıyor da yani ona
İki tane almıyor ama bir tane alıyor.
Hayır, bunu Vespa orada yer varsa niye yapmamış?
Niye yapmamış?
niye yapmamış? Ha, benim anlatmak istediğim buydu zaten,
Ben, bence bir sebebi, bence bir sebebi var.
Kendi kaskını satmak için.
anladın mı?
Çünkü <laughs>
Ha belki de <laughs> giren kask bu arkadaşlar.
Bir tane muzun içinde geldi.
sen artçına bunu veriyorsun değil mi?
Yani bu da neden giriyor biliyor musun? Bu artçı kaskı benim.
Ha.
E, beden neydi hocam bu kaskın?
Şundan dolayı giriyor. Burası bu small'muş.
Small beden giyenlere duyurulur.
<laughs> Aynen, small beden gene.
Bağdat Caddesi lokasyonunda. Vespa'ların en büyük handikapı tarz olacağım. Şuradan şuraya gideceğim. Benim gerçekten motosikletçilikten ziyade bir ulaşım amacı ve tarz olsun diye caddede kullanacağım diyorsun. Onun için ekipmanını önemsemiyorsun. Bartu'yu gördünüz. Şortla gelmiş. Valentino ayakkabılarını da çekmiş kardeşim. Gözlüğünü de takmış, yakışıklı. Ama bu motosikletin şu anda bu hızla düşmesiyle bin iki yüz G S ile <laughs> bindiği düştüğü zaman da hiçbir şey değişmiyor.
elli ile altmışta yetmişte düştüğün zaman her yerin yanar. Bu scooter'ı alacak arkadaşlar, ekipman giymeyecekseniz almayın, binmeyin vallahi. Ha, bunu bir şey bildiğim için değil, tavsiye olsun diye söylüyorum size. Çünkü gerçekten pişmanlık yaşanır. O yüzden arkadaşlar full ekipman giyineceksiniz, öyle bineceksiniz. Yapacak bir şey yok.
Fena değil.
Tuş takımları ben beğenmiyorum hissiyatını. Tuşlar biraz böyle dandik bence.
E, tuşlar bir tık aynen yani o bir şey yok yani hani.
Ama onun dışında işte şu aynası, freni, kaportası zaten komple biliyorsun şase, kaporta.
Tabii şase aynen öyle. Alüminyum komple şey.
Komple alüminyum, plastik değil.
Plastik az parçası var.
Bazı yani hangi şeyler plastik?
Abi şu kafa plastik.
Heh, aşağısı plastik.
Şu ayağa koyduğun yer plastik. Şunlar plastik. O alttaki ek plastik. O kadar, geri kalan komple tek parça yani.
Gidişiyle, frenlemesiyle, amortisörüyle, şekliyle ben beğendim. Dezavantajları var ama bu, bu motosikleti alacak arkadaşların canını sıkacak şeyler değil bunlar. Dolayısıyla arkadaşlar e, kendine çok iyi bak.
Çok memnun oldum. <laughs> Batuhan Bey. Siz de kendinize iyi bakın.
Görüşürüz Enzo Bey.
En son.
Hoşça kalın.
<laughs> Görüşmek üzere.
Evet sevgili arkadaşlar, Vespa incelemesinde sonu böyleydi.
Şöyle.
Takım elbise falan. Şekil şukul bu arkadaşlar. O zaman sizleri seviyorum, öpüyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, hype'lamayı unutmayın. <laughs> Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arrivederci. Ciao.